Evet Soner, Pazar günü kritik bir karşılaşma. Beşiktaş'la karşı karşıya geleceksiniz. Sahanızda karşı karşıya geleceksiniz. Neler söylemek istersiniz?
Pazar günü güzel bir maç bizi bekliyor. Hem şehrimizi hem taraftarımızı hem camiamızı. Böyle maçlar güzeldir. Oynamak keyiflidir. Bütün Türkiye sizi izleyecektir. O yüzden böyle maçlardan keyif almak her zaman güzeldir. İçeride oynadığımız için taraftarlarımızla birlikte çok coşkulu oynuyoruz. Bu da bizi ekstra motive ediyor. Zaten İstanbul takımlarına karşı oynarken ister istemez ekstra motive oluyoruz. Bu da o maçlardan bir tanesi. Sahaya çıkıp elimizden gelen en iyisini yapıp 3 puan için mücadele edeceğiz.
Bir milli ara söz konusu ve siz 4 günlükte bir izin yaptınız. Şu anda takımdaki moral, motivasyon, çalışma nasıl?
Çalışmalarımız çok sert ve şiddetli geçiyor. Çok tempolu geçiyor. Bu dönemi iyi geçiriyoruz. Milli takım araları zaten genelde böyle oluyor. Biz de iyi çalıştık, iyi geçiriyoruz. Moralimiz yerinde. Sadece bir son maçta hak etmediğimiz mağlubiyeti aldık. Daha farklı galip gelebilirdik biz aslında. Çok gol kaçırdık, net goller kaçırdık. Onlar alsak skor çok daha farklı olabilirdi. Bunun üzgünlüğü var ama o maçta kalamayız. Şimdi çok güzel bir maçımız var önümüzde. En iyi şekilde hazırlanıyoruz. Bu arayı çok iyi bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum.
Beşiktaş'a karşı Samsunspor'un şiddetli puana ihtiyacı var. Beşiktaş da Türkiye'nin en güçlü takımlarından bir tanesi. Hedefiniz nedir yani? 3 puan alabilir.
Hedefimiz tabii ki 3 puan. Her maç 3 puan için çıkıyoruz. Yani bu sonuçta ligde herkes birbirini yenebiliyor. Tamam, Beşiktaş İstanbul takımı büyük takım ama sonuçta ligde artık herkes kaliteli takımlar kurabiliyor. Biz de kaliteli bir takımız ve Beşiktaş'ı yenebilecek güçteyiz. Bunu da zaten gösterdik. Dediğim gibi ligde herkes herkesi yenebiliyor. Kimse yenilmez değil. Biz de evimizde oynuyoruz zaten. Taraftarımızla birlikte coşkulu bir şekilde 3 puan için sahada olacağız.
Soner, istatistiklere baktığımızda Samsunspor ceza sahasında en çok topla buluşan takımlardan bir tanesi. Yani gol beklentisi yüksek bir takım. Ama sonuçlandıramıyor. Bunu neye bağlıyorsun? Ya da bunun sorunu nasıl çözeceksiniz?
Yani şöyle, pozisyona girmek önemli. Bizler için çok önemli. Hiç pozisyona girmemektense girmeyi tabii ki tercih ediyoruz. Elbette deneye deneye idmanlarda ekstra yapa yapa o goller illaki atılacaktır. Ya takımımızdaki yani herkes çok kaliteli. Gol kaçıran da kaliteli, atamayan da atan da kaliteli. Yani bir olmaz, ikinci de kesin muhakkak atacaktır. Bu bizim için güzel bir şey aslında, sürekli ceza sahası içinde olmamız. Dediğim gibi birincisi olmaz, ikincisi olur, ikincisi olmaz, üçüncüsü elbet olacaktır yani.
Şunu da sorabilir miyim? Pazar günü sayılı günler kaldı. Taraftarın mesajı ne olur?
Şimdi biliyorum ki yine stadı dolduracaklardır, yine bizlerle olacaklardır. Biz de onları mutlu etmek için sahada elimizden gelen en iyisini yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.